Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, zaman daralıyor. D G S'de fark yaratmak istiyorsanız bu beş kritik hamleyi uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Size bu videoda e, uyguladığınızda gerçekten de size çok faydası olacak beş önemli madde sıralayacağım arkadaşlar. Ve tabii ki de uygulama yöntemlerini anlatacağım. E, biliyorsunuz bu beş kritik hamleyi başlık olarak da size verebilirdim. Ancak e, bunun uygulanması gerçekten de çok önemli. Matematikte özellikle bir teoriyi, bir formülü bilmek yetmiyor biliyorsunuz. Bunun yanında onun nasıl uygulanacağını da öğrenmek gerekiyor. Biz de burada bugün sizlerle bunu paylaşacağız. Hemen birinci hamlemizle başlayalım. Birinci hamlemiz arkadaşlar, deneme çözmeniz yetmez. Bunun yanında analiz de yapmalısınız. Birinci hamlede bundan bahsetmek istiyorum sizlere. E, denemelerinizi yapıyorsunuz muhtemelen. Yani bazı arkadaşlarım korkuyorlar deneme yapmaktan. Bunu da biliyorum. Ancak kesinlikle çekinmeyin. Deneme yapmaya başlayın. Yapmaya başladıysanız da denemelerinize devam edin. Her hafta yapmaya çalışın bir deneme. Son üç aydayız. Çünkü son üç ayda her hafta deneme yapmak önemlidir. Bunun yanında arkadaşlar tabii ki de denemeyi yapıp bırakmıyoruz. Ne yapacağız? Denemeyi sınavını yaptıktan sonra kontrol edeceğiz cevaplarımızı ve bazı sorular yanlış, bazı sorular da boş olacak. Bazı sorular da uzun süre uğraştığımız ancak doğru yaptığımız sorular olacak. Şimdi bu üç kategoride sorularımızı ayıracağız arkadaşlar. Doğru yaptığımız ama uzun sürede çözdüğümüz, boş bıraktığımız ve yanlış yaptığımız soruları üç kategoriye ayıracağız. Yanlış yaptığımız sorulara baktığımızda arkadaşlar bu yanlışlığın sebeplerini araştıracağız. Burada iki farklı sebep olabilir. Ya konu eksiğiniz vardır, bundan dolayı yanlış yapmışsınızdır. Ya da arkadaşlar dikkat hatası yapmışsınızdır. Eğer dikkat eksikliği problemi çekiyorsanız bununla ilgili birazcık çalışma yapmanız gerekir. Nasıl çalışmalar yapmamız gerekir? Dikkat dağınıklığımızı birazcık önlemek adına daha odaklanmaya yönelik çalışmalar planlamalıyız kendimize. Mesela oturup kitap okumalısınız. yirmi sayfa, otuz sayfa dikkatinizi bir noktaya odaklayarak kitap okumalısınız. Kendinizi kitaba vererek okumalısınız. Konsantre olmaya çalışmalısınız. Kitaba konsantre olabilirseniz sorulara da konsantre olabilirsiniz ve sorulardaki yanlışlıklarınız azalacaktır arkadaşlar. Dikkat eksikliği hatamız mı var yoksa bilgi eksiğimiz mi var? Buna dikkat edeceğiz yanlış sorularımızda. Birinci hamlemiz bu arkadaşlar. Deneme sınavlarını çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Deneme sınavlarında boş bıraktığımız sorular zaten muhtemelen neden boştur? Konu eksiğimiz olduğu için. Bu konularla ilgili sorular çözeceğiz. Kendimize ödevlendirmeler yapacağız. elli soru, altmış soru, yetmiş soru ödevlendirmeler yapacağız. Bu bizim için önemli. Peki doğru yaptığımız ama uzun sürede çözdüğümüz soruları ne yapacağız? Onların da arkadaşlar çözümlerine bakacağız. Biz Öğretmenle aynı şekilde mi çözmüşüz? Eğer onunla aynı şekilde çözdüysek sıkıntı yok. Ama ondan daha farklı, daha uzun bir şekilde çözecek. Yani kulağımızı böyle tuttuysak eğer ne yapacağız? Bunu değiştireceğiz. Kulağımızı böyle tutmayı öğretmenimizden öğreneceğiz. İkinci hamlemize gelecek olursak arkadaşlar, her gün paragraf ve problem sorusu çözmeliyiz. Bunun yanında sayısal mantık konusunu çalıştıysak her gün sayısal mantık sorusu da çözmemiz gerçekten bize çok faydalı olacak. Eğer zamanınız darsa az miktarlarda işte on paragraf, beş problem, beş sayısal mantık sorusu gibi çözebilirsiniz. Ya da zamanınız genişse yirmi paragraf, yirmi problem, yirmi sayısal mantık çözebilirsiniz. Tabii ki de ne kadar çok soru çözerseniz o kadar daha çok vakte ihtiyacınız olacak. Ama rutin bir şekilde her gün paragraf ve problem çözmeniz size gerçekten de çok büyük fayda sağlayacak. Her gün rutin bir şekilde sayısal mantık sorusu çözmeniz yine çok büyük bir fayda sağlayacak. Bir gün oturup yüz tane sayısal mantık sorusu çözmektense her gün yirmişer tane sayısal mantık sorusu rutin bir şekilde çözmek uzun vadede size gerçekten de çok daha faydalı olacaktır. Sıkışık zamana sahipseniz, yani mesela konuları bir an önce bitirmeye çalışıyorsanız tabii ki de oturun günde işte yüz tane sayısal mantık sorusu çözmeye uğraşın. Sayısal mantıkla ilgili gelişiminizi ilk etapta tamamlayın ama sonrasında yine rutin bir şekilde her gün on tane, on beş tane, yirmi tane sayısal mantık sorusu çözmeye çalışın. Bununla ilgili kendinize bir takip çizelgesi de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tarihleri koyarsınız, yana da ne yazarsınız? İşte paragraf, problem, sayısal mantık. Her gün yaptığınıza tik atarsınız. Bu da sizi birazcık itekler. Yani bugünkü görevlerimi yapmış mıyım? İşte ilaçlarını almak gibi yani düşün. Bugün ilaçlarımı aldım mı? Hastalar öyle yaparlar ya, takip ederler. Onun gibi siz de bugün paragrafımı çözdüm, problemimi çözdüm, sayısal mantığımı çözdüm şeklinde kendinizce bir takip çizelgesi oluşturursanız çok daha güzel bir şekilde e, eksiklerinizi kapatacağınızı düşünüyorum. Üçüncü hamleye gelecek olursak arkadaşlar, üçüncü hamlede geçmiş yılların çıkmış sorularına özellikle e, özellikle çalışmalıyız. Geçmiş yıllarda biliyorsunuz D G S'ler yapılıyordu ve bu D G S'lerde sorular soruldular. Hangi konulardan kaç soru çıkmış, bu konulardan hangi sorular çıkmış, bunları özellikle dönüp çözmeniz önemli. Son üç yılla ilgili konu bazlı çözme yapmamanızı öneriyorum. Son üç yılın sorularını bir deneme edasında işte iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi iki D G S'leri bir deneme gibi süre tutarak optik form kullanarak çözmenizi tavsiye ederim. Ve sonrasında da yapamadığınız soruları çok güzel bir şekilde analiz edip öğrenmenizi ve eksik olduğunuz konulardan çalışmalar planlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Önceki yıllara ait soruları ise konu bazlı olarak çözebilirsiniz. iki bin yirmi bir, yirmi, iki bin on dokuz, on sekiz D G S'lerde çıkan soruları Konu bazlı olarak ayırıp işte üslü sayılardan şu sorular gelmiş deyip o soruları çözerek, köklüden bu sorular gelmiş bu soruları çözerek kendinizi D G S formatına da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de eski yılların soruları sizin bugünkü karşınıza çıkacak sorulara ışık tutacaktır. Bundan dolayı tavsiyem geçmiş yılların sorularını da güzel bir şekilde çözmenizdir. Dördüncü hamlemize gelecek olursak arkadaşlar, mikro konu tekrarları yapmanız önemli. Bu ne demek mikro konu tekrarları? Mikro yani belli başlı bazı konularda tekrarlar yapmanız önemli arkadaşlar. Bunlar tabii ki de sizin eksik olduğunuz ve çok sıklıkla soru çıkan konular olursa çok daha faydası fazla olacaktır. Yani ben geçen videoda zaten paylaşmıştım biliyorsunuz. otuz günde on beş net arttıracak bir program sizlerle paylaşmıştım. Bunun da P D F'ini hatta bugünkü videomda paylaşacağım. Açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, videonun sonunda da bahsedecektim zaten. Bu P D F'te de otuz günde bir tekrar plan programı yaptım sizlere. Ee, bunu da indirerek kullanabilirsiniz. Orada boşluklar koydum. Kendiniz hangi konulardan eksikseniz seçerek o boşlukları doldurup kendinize tarihleri de atarak otuz günlük bir net arttırıcı kamp planlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten de önemli. Mesela sayı basamakları konusunda eksiksen sen sayı basamakları konusunu bir gün tekrar et ve onunla ilgili elli soru çöz. Yapamadığın soruların çözümlerini öğren. Sen eğer yaş problemlerinde eksiksen bir günde yaş problemlerini tekrar et. Bunlar arkadaşlar mikro konu tekrarı olarak geçer. Yani belli başlı bazı küçük ölçekli konuları tekrar etmeye denir. Problemler kısmını komple baştan sona tekrar etmek çok daha farklı bir şeydir. Bahsettiğim belli başlı tek tük konuları tekrar etmek önemlidir. Dördüncü hamlede de tavsiyem budur arkadaşlar size. Beşinci hamlede de arkadaşlar psikolojik hazırlıktan bahsedeceğiz. Psikolojimizi hazırlamamız şart. Bu sınav süreci yalnızca bilgiyi e, ölçmüyor. Bunun yanında sabrımızı, psikolojimizi, irademizi nasıl kullandığımızı bunları ölçüyor arkadaşlar. Eğer sağlam bir psikolojiyle bu sınav sürecini geçirirsek, stresimizle baş edebilirsek, kaygımızı minimum düzeye indirebilirsek çalışmalarımızdan ekstra ekstra verim alırız. Bilim adamlarının yaptığı çalışmalara göre arkadaşlar stresli bir insanın beynine bilginin girip kalıcı olma ihtimali stressiz bir insana göre çok daha düşük. Yani stres seviyeniz ne kadar yüksekse bilgiyi beyninizin kabul etmesi de o kadar zor oluyor. O yüzden panik, sürekli Aa ben ne yapacağım, ne yapacağım, onu da mı yapacağım, bunu da mı yapacağım, nasıl çalışacağım diyenler ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar netlerini arttıramazlar. Bir kere şu panik olayını Dizginleyeceğiz. Sakin kalacağız. Diyeceğiz ki ben bu konuları çalışacağım. Bu konuları çalışacağım. Sonra netlerim yavaş yavaş artacak. Hangi çalışmaları yapmalıyım? Şu çalışmaları yapmalıyım. Planlama yapacağız. Programlama yapacağız. Sakin bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Alelacele ondan da bir çalışayım. Aa Türkçe kaldı, biraz da Türkçe çözeyim. Aa burada da sayısal mantık var, azıcık da ondan çözeyim. Böyle bir çalışma stili yok. Bunu yaptığınızda stres seviyenizi yükseltiyorsunuz. Ve stresli olduğunuz anda o yaptığınız çalışmaların hepsi boşa gidiyor. Bundan dolayı stresimizi kontrol edeceğiz. Psikolojimizi pozitif hale çevireceğiz. Kendimize olumlu cümleler kuracağız. Olumlu telkinlerde bulunacağız. Ne diyeceğiz? Ben yaparım. Ben bu soruları çözersem netim artacak. Bir sonraki denemede daha güzel netler yapacağım. Çalışmalarıma devam etmeliyim. Eksik olduğum konular bunlar. Bu konulara çalışmalıyım. Her gün saat dokuz gibi kalkarım ve güzel bir şekilde bu eksik olduğum konulardan çalışmalar yaparım. Bunun yanında psikolojimizi düzeltmek adına da günlerce, gecelerce gezmeyeceğiz. Yanlış anlamayın. Bazısı da yanlış anlıyor. Hocam psikolojim bozuktu. E üç gün şehir dışına çıktım. Kuzenime gittim, orada gezdik. Bunu da yapmayacağız. üç günde nasıl bir psikolojik bozuklukmuş da üç gün boyunca sen düzeltemedin. Düzeltemeyeceğini düşünüyordun da gittin. Böyle değil. Ha çok stresli bir anınızda iseniz çıkar bir saatlik bir açık hava yürüyüşü yaparsınız. Gidersiniz iki saatlik bir sinema filmi izlersiniz. Ama öyle günlerce, gecelerce kendimize mola vermeyeceğiz arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Son haftalara geliyoruz arkadaşlar. Son haftalara yaklaştıkça da tabii bol bol deneme çözerek sınav psikolojisine de girmemiz gerekiyor. Bunun için de bundan sonraki süreçte haftada bir deneme çözmenizi tavsiye ederim. Konularını tam olarak bitirmemiş olanlar için haftada bir deneme şart değil. Ancak konuları bitirmiş, yüzde seksen doksan oranında bitirmiş kişiler haftada bir deneme çözmeli. Bu sizin eksiklerinizi de gösterir. Bunun yanında deneme tecrübesi de kazandırır. Sınava da üç ay kaldığını düşünecek olursak deneme tecrübesi kazanmak gerçekten de önemli şu aşamada. Peki bu beş hamleyi yaparsak ne olacak? Bu beş hamleyi yaparsak arkadaşlar netlerimiz belli bir istikrarda artacak. Bunu süreklilik arz eden şekilde yapmalısınız yalnız. üç gün eksiklerine odaklanıp sonraki dört gün kendine dinlenme verirsen netlerin de sallantıda gider. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hedeflediğiniz neti yorumlara yazarsanız birlikte bu netle ilgili konuşma da yapabiliriz. Ben de sorularınız varsa rehberlikle alakalı yorumlar kısmında sizlere yardımcı olmak isterim arkadaşlar. Her yazdığınız yoruma cevap yazmaya çalışıyorum. Tekrardan hatırlatayım, otuz günlük kamp P D F'ini de açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda görüşmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.